Kral Tanju Çolak'la birlikteyiz. Evet Kral, e, günün maçı Yılport Samsunspor iki, M K Ankaragücü bir. Buyur Kral.
Evet, e, altı haftadır kazanamayan Ankaragücü karşısında kendi evimizde galibiyet almamız lazım Yücel. Çok büyük ihtiyacımız vardı. Bu da bir gerçek. Kabul edelim. Çok önemliydi. E, çünkü hakikaten geçen hafta e, kırmızı kart olmasa biz Başakşehir'den de üç puan alacaktık. Bugün otuz altı artı üç daha otuz dokuz puanla böyle artık keyif yapacaktık. Ama yine de bugün alınan üç puan kazanılan maç bizi biraz daha rahatlattı. Bugünün bana göre yıldızları e, birincisi Olsey'di, ikincisi de sağ bekte oynayan e, neydi o arkadaşımız? Zeki'ydi. Olsey'le Zeki'yi kutluyorum.
Zeki.
Artı bir de, evet Zeki'yi kutluyorum. Bir de e, Gisdol'u kutluyorum. E, geldiğinden bu tarafa harika işler yapıyor. Doğru e, takımı yönetiyor. Attığı, oynattığı futbol e, çok akıllıca, çok doğru taktikler veriyor. E, saygı duymak lazım. Alkışlıyorum. Hocam seni kutluyorum. Baştan geldiği zaman da hocayla ilgili e, birkaç e, hatalı şeyler de söyledim. Kabul ediyorum. E, ama e, bugün baktığımız zaman Samsunspor on birinci sırada. E, ama bu bir şey daha var bugün. Osman biraz bize saç baş yondurdu Yücel. Ne yazık ki saç baş yondurdu. Yapacak bir şeyimiz yok. Kazandık mı? Evet. Ee, çok iyi oynadık mı? Evet. Onları sahalarına kapattık mı? Evet. Ama şu da bir gerçek. Bunu da söylemek istiyorum müsaade edersen. Ankaragücü zaten altı haftadır kazanamıyor. Ee, Ankaragücü'nün e, gol atacak futbolcusu yok. E, bu ayrı, bu da bir gerçek. Buna bir an önce çare bulması lazım e, diye düşünüyorum. Emre Belözoğlu'yla iyi bir futbol yok. E, sadece top yapıyor. Birinci, ikinci bölgede olabiliyor. Üçüncü bölgede e, böyle özellikleri olan e, goller atabilecek yetenekli oyuncusu eksik Yücel. Bugünkü maç benim için çok önemliydi. Keyif aldık. Hele on ikinci adamımız, taraftarımızı alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Kutluyorum. Vallahi bravo. Billahi bravo. Yalnız bırakmıyorlar takımlarını. Harikalar. E, Samsunspor'umuzu destekliyorlar. İyi günde kötü gününde Samsunspor taraftarı böyledir. Gereğini yapmıştır ve yapıyordur da. Bravo diyorum, tebrik ediyorum on ikinci adamı.